Merhaba kıymetli izleyiciler. Bugün hepimizin hayatına yön verecek bir mesaj üzerinde birlikte düşüneceğiz. Rabbimiz bizi nasıl bir yolculuğa çağırıyor? Onun rehberliğinde nasıl bir hayat inşa etmeliyiz? Gelin, rahmetin kaynağından gelen bu ilahi çağrıyı birlikte anlamaya çalışalım. Önceki videolarımızda Müzzemmil Suresinin yedi ve sekizinci ayetlerini konuşmuştuk. Rabbimiz gündüzün bizi meşgul ettiğini ama bu koşuşturma içinde bile onu anmamız ve bütün benliğimizle ona yönelmemiz gerektiğini hatırlatmıştı. Çünkü dünya meşgalesi geçici ama Allah'a yönelmek kalıcı bir huzur kaynağıdır. Bugün ise Müzzemmil Suresinin dokuz ve onuncu ayetlerine bakacağız. Bakalım Rabbimiz bize ne söylüyor? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbul meşriki vel mağrib. La ilahe illa huve fettehidhu vekilen. dokuz. Vasbir ala ma yekulun vehcurhum hecran cemila. on. O, doğunun da batının da Rabbidir. Ondan başka ilah yoktur. O halde yalnız onu vekil edin. Onların söylediklerine sabret ve onlardan güzellikle uzaklaş. Müzzemmil dokuz on. Bakın, Allah nasıl bir mutlak güç ve hakimiyetle başlıyor. O, doğunun da batının da Rabbidir. Ne demek bu? Allah'ın kudreti her yeri kapsıyor. Doğuda, batıda, gecede, gündüz de ona ait. Güneşin doğduğu yerde, battığı yerde, her şeyin sahibi O. Bu neyi gösteriyor? Şunu, hayatımızda her şey değişebilir. İnsanlar gelir gider, olaylar yaşanır, dertler biter, yeni imtihanlar başlar. Ama değişmeyen tek şey Allah'ın varlığı ve hakimiyetidir. İşte bu yüzden Rabbimiz ondan başka ilah yoktur diyor. Yani neye güveniyorsan, kime bel bağlıyorsan, neyi hayatının merkezine koyuyorsan, bil ki en büyük güvence yalnızca Allah'tır. Ve sonra çok önemli bir emir geliyor. O halde yalnız onu vekil edin. Buradaki vekil kelimesi çok güçlü bir anlam taşıyor. Vekil, işleri senin adına yöneten, seni koruyan, sana sahip çıkan kişi demektir. Allah, beni vekil edin derken şunu söylüyor. Bütün işlerini bana bırak, kendini bana teslim et. Dertlerini, korkularını, endişelerini, yarınını bana bırak.
Çünkü insan bir şeyleri kontrol etmeye çalışırken yoruluyor, kaygılanıyor. Ama Allah diyor ki, bırak, senin yerine ben ilgileneyim. Sen sadece ona yönel, ona güven, gerisini Allah'a bırak.
Bu noktada sahabelerden biri olan İbn Abbas radıyallahu anh'ın bir sözü çok anlamlıdır. Kim Allah'a vekil olarak güvenirse Allah ona yeter. Yani gerçekten Allah'a vekil olarak güvenen biri ne dünya derdiyle kendini yıpratır ne de insanların sözleriyle kaygılanır. Çünkü o bilir ki her şeyin sahibi ve düzenleyicisi Allah'tır. Ancak hemen ardından gelen onuncu ayet bize hayatın gerçeklerinden birini hatırlatıyor. Onların söylediklerine sabret ve onlardan güzellikle uzaklaş. Burada Allah, sevgili Peygamber Efendimiz'e, Allah'ın selamı onun üzerine olsun, sesleniyor ama aslında hepimize bir hayat dersi veriyor. Çünkü hayat böyle. Her zaman güzel sözler duymazsın. Bazen insanlar seni eleştirir, bazen haksızlığa uğrarsın, bazen iyi niyetin karşılıksız kalır. Ama Allah diyor ki, sabret. Ama nasıl bir sabır? Güzellikle. Yani Allah bize öfkeyle değil, şikayetle değil, kinle değil, sabırla, vakar ve asaletle uzaklaşmamızı öğretiyor. Düşünsene. Hayatında seni inciten, sana zarar veren insanlar olmuştur mutlaka. Belki kötü sözler duydun, belki iftiraya uğradın, belki de haksız yere suçlandın. Peki, Allah bu durumda bizden ne istiyor? Onlardan güzellikle uzaklaş. Bu, bir Müslümanın en büyük ahlaki duruşlarından biridir. Öfkeye kapılmadan, kırıp dökmeden, kalbi kin ve nefretle doldurmadan, Allah'ın vekil olduğunu bilerek, ona güvenerek sabretmek. Çünkü Allah diyor ki, ben her şeyi görüyorum. Senin sabrını da, yaşadıklarını da, içindeki kırgınlıkları da. Ve O, her şeyi en güzel şekilde karşılıksız bırakmaz. Şimdi kendimize soralım. Hayatımızdaki zorluklara, insanların sözlerine karşı nasıl duruyoruz? Gerçekten Allah'a vekil olarak güveniyor muyuz? Bugün bir karar alalım mı? Allah'ı vekil edinelim, ona tam anlamıyla güvenelim. Kalbimizde taşıdığımız sıkıntıları, kaygıları, endişeleri ona bırakalım. Ve insanlara karşı öfkelenmek yerine güzellikle sabretmeyi öğrenelim. Çünkü Allah bize diyor ki, ben varım, ben senin vekilinim, sen sadece sabret ve bana yönel. Şimdi hep birlikte dua edelim. Ya Rabbi, hayatımızın her anında seni vekil edinebilmeyi, sana tam anlamıyla güvenebilmeyi nasip eyle. Kalbimize huzur ver, sıkıntılarımızı hafiflet. Bizi insanların kötü sözleriyle yıpranan değil, sana teslim olan kullarından eyle. Sabırla, güzellikle, vakar içinde yaşamayı bize öğret. Ey Rabbimiz, sen bizim vekilimizsin, işlerimizi sana bırakıyoruz. Bizi en güzel şekilde yönet. Amin. Allah'a emanet olun güzel insanlar.